Sana açıklamadığımız tek bir şey kaldı.
Neymiş o?
Nazlı benim ablam. Biz kardeşiz.
Nasıl ya? Sen de mi Yonca köyünüzsün?
Ay yok be. Bunda köyde yaşayacak göz var mı? İşte Oxford'da okuyan ahan da benim kardeşim.
Annelerimiz ayrı.
Sizi anlıyorum, gerçekten anlıyorum. Ozan'ın Nazlı'ya yaptıkları benim kız kardeşimin başına gelseydi acısını fena çıkartırdım.
Öyleyse sırrımızı saklayacaksın.
Ama yapamam, olmaz.
Nasıl yani, saklamayacak mısın?
Yapamam.
Niye yapamazsın?
Çünkü her gün Ozan'ın yüzüne bakıp yalan söylemeye devam edemem. Ben gidiyorum.
Ya nereye gidiyorsun? Nasıl gidiyorsun? Bir dakika. Benim kardeşim oldum.
E, evet, ablam doğru söylüyor. Nereye gidiyorsun?
Benim çok sevdiğim bir film vardı. Adam kadını çok sever, kadın da adamı. Ama kavuşamazlar. Adam kadına der ki, sevgi de yetmiyormuş. Çok eskiden rastlaşacaktık.
Mehmet. Mehmet bir dakika bana bakar mısın?
Efendim?
Ne dedin sen az önce? Kız kardeşim olsa, onun da başına aynı şeyler gelse elimden geleni ardına koymazdım dedin.
Doğru.
E ben senin kız kardeşin değil miyim?
Öyle ama yıllarca Ozan'a kardeşim dedikten sonra ben şimdi kalkıp...
E işte ben de onu söylüyorum. Şimdi sen gidiyorsun ya, Ozan'ın değişme şansını elinden alıyorsun.
Görüm. Hı. Şu bezi bir kovada bük de veriver bana.
Ay şimdi gelin yani ben oraya kalkarsam oturamam biliyorsun sen. Hadi annem, hadi sen bir büküver kendi kendine.
Sadist manyak.
Anne, hala baksanıza.
Kupon gelmez. Kuzum ne oldu?
Ay.
Ay yavrum çocuğum sen bir köylü kızın peşinden bu dertlere mi gark oldun? Ay ay. Gelin yeter artık köylüm öyle. Of. Ay. Ay çok kötü.
Bakın bakın geliyor. Koşun arkadaşlar koşun. Ozan Bey, Ozan Bey sarı yazmalı kız kimdi? Ozan Bey cevap verecek misiniz? Ozan Bey. Ozan...
Oo çok kötü olmuş.
Çok sert çıkışmış abi ya.
Tam bir skandal.
Ama ev savurmuş ya.
Kız kim kız?
Yalnız ev savurmuş.
Skandal ya.
Ne izliyorsunuz siz öyle?
Şey... Hiç.
İlknur ver bakayım şunu bir.
Buyurun Ozan Bey.
Ay.
Yalnız bu dövdüğünüz adam var ya.
Ee?
Adamı ihya ettiniz. Baksanıza video daha yirmi dört saat olmadan altı yüz bin tıklanmış. Le Magazin paylaşmış, Medya Köstebeği durur mu? O da paylaşmış.
Tamam tamam, sen al bunu. Mehmet geldi mi?
Ee, çıktı henüz gelmedi.
Bak bak nene, bak bak. Nasıl da vuruyor benim aslanıma. Oh, oh, oh. Heh. Beğendin mi Recep'i nene? Nenem Recep'in bebekliğini biliyor. Dili duduk olmadan önce Recep'e çok türkü söylemişliği vardı.
Of, of, of. Tıklara bak tıklara.
Tık derken?
Tık be oğlum. Şuraya bak. altı yüz bin tıklanma daha yirmi dört saat olmadı. <laughs> Yürü oğlum Recep.
Nazlı da görmüş müdür bunu Yadigar abi?
Görmüştür tabii oğlum. Şş, yorumlara bak, yorumlara bak, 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 bak. Herkes senden yana Recep.
Nazlı?
Ben sana ne dedim Recep? Bak, sen benim dediklerimi harfiyen yapacaksın. Ben de sana Nazlı'yı getireceğim. Sana bu işin sırrını vereyim mi? Heh. Kaçan kovalanır.
O zaman Recep kaça.
Ya biz intikam alacağız diye bu garip de perişan oldu işte.
Oo, o da fena vurmamış yalnız ha. <laughs> Sağlık.
Deme öyle.
Tamam tamam.
Yok. Nazlı'nın İstanbul'a vedalaşma vakti geldi.
Bana yalan söyledin.
Sen bütün dünyaya yalan söyledin be oğlum.
Oo, anlaşıldı. Karşı cepheye geçmişiz.
Ne demek o ya?
Ozan ne dese inanmamayı yeminli demek.
Oğlum gözüme mi inanayım sana mı ya? Kadının yatağındaydın lan.
Gizem'i ne kadar süreliğine yalnız bıraktın?
İşte onu söylüyorum. Şimdi sen gidiyorsun ya. Ozan'ın değişme şansını elinden alıyorsun.
Bırakmadım.
Hiç gözünün önünden ayırmadın yani. Eyvallah.
Şimdi saat üç mü diyoruz kardeşim? Ha? Tamam tamam. Recep'i alıp gelirim. Beyhan Plak'tan aradılar. Hazır mıyız Recep?
Aa,
Neye ki?
sağ gazet yapacaklar Recep.
Ya ama bir dakika bir dakika. Önce şu şekli şemali bir düzeltelim değil mi? Hadi hadi çıkmamız lazım. Tanıştığımıza memnun oldum Nurcan Hanım.
Ben de Yadigar Bey.
Ha, bende para yok he.
Ya paraya ne gerek var? Bende var. Yürü yürü hadi.
He baştan söyleyeyim ben.
Uyandınız mı Ozan Bey?
İma etmek sana yakışmıyor.
Açık açık konuşayım o zaman.
Tercih ederim.
Bir an gerçekten o kızı sevdiğinize inanmıştım.
O kız Nazlı.
Ya da biri, herhangi biri.
Sevemem doğru. Öyle bir kalp yok bende.
Açık açık konuşmaya başladın.
Buyum ben.
Nesin?
Kötüyüm, aç gözlüyüm. Ne istediğimi bilmem.
O yüzden mi Sema'ya gittin?
Bu sizi gerçekten ilgilendiriyor mu?
Yo.
Öyleyse
Bana zor durumdayım diye mesaj atmışsın.
kendimde değildim.
Beklendik.
Şaşırtmam. Hep beklendiği gibi davranırım.
Benden özür dilemeyecek misin?
Bunu sen öğrettin, unuttun mu? Her özür dilediğimde affedilmeye o kadar çok alışmışım ki bu şekilde kurtulacağım sanıyorum.
Ama senden kurtulamıyorum. Bunu anladım.
Tamam. Anlaşalım.
Nasıl istersen.
Bundan sonra kesinlikle profesyonel bir ilişkimiz olacak.
Evet. Fazıl Bey'in siparişlerini falan yetiştirelim.
Peki.
Peki. Bir tek konu var. Benim gibi hayatını kolpa ne varsa üzerine kurmuş insanlar için çok az gerçek vardır. Mehmet benim gerçekten dostumdu. Onu kaybetmemden sen sorumlusun. Bunu asla affetmeyeceğim.
Nazlı'yı arıyor. Kapıyı kollasana. Ne diyeceksen de Ozan. Köye döneceğim. Otobüsüm bekliyor. Dinliyorum.
Seni görebilir miyim? Sen dönmeden önce veda etmek istiyorum.
Nerede buluşalım? Yok. Sen gelme. Ben kendim gelirim. Zaten İstanbul o kadar büyük değilmiş Ozan. Bana yetti. Eskiden olsa şu kalbim sızım sızım sızlardı. Ama artık hiç acımıyor.
Nasılsın?
Daha iyi olacağım inşallah. Al. Hepsini imzaladım. Artık benden boşanabilirsin. Diyeceğim bir şey var mı?
Demeye yüzüm yok.
Gidiyorum ben o vakit.
Bu bende kalabilir mi?
Yükünü yükseğe taşıyacaksan kendi ayağına değil varacağın tepeye bak evlat.
Efendim?
Derdim var belli. Dermanı kimdedir bilinmez.
Ne diyorsun dayı? Ambale oldum yemin ediyorum ya. İki dakika susayım dedim şurada.
Ben Cemil.
Ben de Ozan.
Kara sevdamı, katran belamı.
İkisi de be dayı. Ben de bilmiyorum.
Bilmemek ayıp değil evlat. Öğrenmemek ayıp.
E nasıl öğreneceğimi de bilmiyorum ki.
Mutlaka bir cevabım vardır. Yeter ki bakmasını bil. Ama her şey göründüğü gibi değildir.
Dikkatlice bak. Görünenin ardında farklı bir gerçek göreceksin.
Yani kuzenim diye demiyorum ama çok pis vurmuşsun lan Reco çocuğa. Yazık ya.
Müstahak ona müstahak. Geçen gün bizim yanımızdan kalkıp Nazlı'nın yanına gideceğine o zalim kadının yanına gitmedi mi?
Nurcan abla, bir önce sana gidelim. Ben Nazlı'ya kendimi böyle göstermek istiyorum.
Vay vay.
Ya Reco çok yakışıklı olmuşsun ya.
Ya aynı Ozan Ekinsoy yani.
Tıpkısının aynısı.
Demeyin lan öyle. Ben onun gibi gaddar mıyım, kalpsiz miyim?
Ha bu arada e, bu Nazlı Hanım'la da bir sohbet etmek isterim yani. Bir türlü imkan bulamadım da.
Bulursunuz Yadigar Beyciğim, bulursunuz evet.
Bir dakika. Sizde kalmıyor mu zaten?
Evet, Nurcan'la.
Yani?
Ya, yani?
Şimdi Fatma Anam Recep'in nenemde kaldığımı öğrenince Nazlı gelsin burada kalsın dedi. Yani...
Yani?
E, yani?
Ee...
He. Ben anladım.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım. Şimdi bir dakika. Nazlı Ekinsoylar'da mı kalıyor? <laughs> Yani bu bana anlatılanlara tamamen ters yani.
Neyse Nurcan abla, ben bu gece giderim. Bundan sonra Nazlı ile Ozan yan yana kalmayacak.
Aşk ol Recep ya. Sen Fatma Anam'ı bilmiyor musun? Hı? O bulur bir hal çaresini. Sen rahat ol.